Adıyaman Gölbaşı bildiğiniz gibi Tokat Valimiz orada e, AFAD Başkanı seçildi. E, biz de bir Tokatlı olarak daha öncesinden iş makinalarımızı, e, vinçlerimizi gönderdik. E, daha sonradan bize on üç altmış bir açık arabanın ihtiyaç olduğunu söylediler. E, yalnız bizim e, şoförümüz yoktu. Şoförümüz yoktu ama arabamız vardı. Biz de kardeşimle beraber e, direksiyona kendim çıktım. E, Adıyaman Gölbaşı'na doğru yolculuğa e, başladık. Tüneller aşağı indiğimizden inerken indikten sonra e, yollarda depremden dolayı çatlaklar oluşmuştu. İlk çatlağa düştüğümüzde büyük bir çatlaktı. E, arabamızın, dorsemizin sağ en arka tekeri e, patladı. Dursak, lastikçi beklesek yani bu bizim için hem afet bölgesine yardımı geciktirecekti. Hem yani bayağı bir zaman alacaktı bu. Biz de sürdük. E, yetmiş kilometre kala ikinci dorsemizin ikinci lastiği de gümledi. Bu saatten sonra da yapacak bir şey yoktu. Bizim Doğanşehir'e geldiğimizde Doğanşehir'de trafik ekipleri durdurdular. E, kendilerinin bize bu şekilde devam etmemizin yani uygun olmadığını söylediler ama biz zaten iki lastiğimiz patladı. Yani üçüncüsü de artık yetiştirebilirsek yetiştirebiliriz. Yetiştiremezsek nerede patlarsa artık, çünkü o saatten sonra daha aracı yürütmenin bir imkanı yoktu. Artık oradan sonra aracımızın derdine bakarız dedik. Rabbimin nasip etti. Kurban olduğum Rabbim bize bunu sağladı. Onun izni ve sayesinde Adıyaman, Adıyaman Gölbaşı'nda bu yardımlara ulaşmış bulunduk.
Kaç kilometre jantın üstünde gittiniz?
yetmiş kilometre tek, e, yetmiş kilometre çift dingil yere düşmüş vaziyette jantın üstünde. İlk önce kampanadaydık. Kampanalar da bitti. Janttaydı. Jant bitti. Kampanaya düştük. Bir tarafta da hiç kampana da kalmadı zaten. Bu şekilde yolculuğumuzu tamamlamış olduk.
Yani pes etmediniz.
Allah'ın izniyle pes etmedik. Çünkü davamız kutsaldı. Önemli olan araba değildi. İşte ara, arabanın, atın, malın parçalanabileceği yerin buralar olduğunu zaten bizim çok şükür bu bilinçteki insanlarız. Bundan dolayı da çok da mutluyuz, çok da huzurluyuz. Tekrar aynı şeyler yaşasak arabamızı, paçım, paramızı, malımızı, canımızı her şeyde bu yolda her zaman için feda edecek insanlarız.
Yani şöyle söyleyelim, e, öncelikler vardır hayatta. Orada da insan hayatı söz konusuydu. Bu da bizim için hayatta en kutsal şeydir. E, gerek inancımız gerek hayata bakışımız, birisi zardayken bizim ona koşmamız gerektiğini düşündük. Ve burada bir vatan söz konusu, millet söz konusu. Biz de üzerimize düşeni yaptık. Yani çok süslü cümlelerle anlatmaya gerek yok. Burada e, bizim gibi milyonlarca yardım eden insan var. Ben buradan da onlara da teşekkür ederim. Biz de bunlardan bir tanesiyiz.
Burada olması lazım o görüntünün temiz hali.